Merhaba arkadaşlar. Didim Akbük ABS Emlak YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine yeniden sizinleyiz. Ana yola sıfır. Önünden ana yol geçiyor. Tamı tamına 9600 metrekare harika bir zeytinlik. İçinde gördüğünüz gibi bağ evi, bahçesi. Birazdan videoda göreceksiniz. Zeytinliklerle beraber muazzam bir tarla. Yatırım için harika bir bölge. Bu bölgede arsalar, tarlalar, araziler muazzam bir şekilde prim yapıyor. Sizin de bu bölgeye gelip yerinde gezmeniz ve değerlendirmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Denize çok yakın bir bölge. Zeytinyağı doğal, peyniri doğal, güzel bir bahçe yaptığınız zaman organik bir hayat geçirebilirsiniz. Hatta böyle bir alanda kümes koyup tavuk besleyebilirsiniz. Bir hobi bahçesi gibi değerlendirilebilir. Şehrin o kalabalığından, yoğunluğundan, stresinden uzaklaşmak için harika bir fırsat ve harika bir yatırım diye düşünüyorum. Bunu siz de yerinde gelip görüp değerlendirirseniz harika olur. Birazdan detaylı olarak göreceksiniz zaten. Bahçemizin çevresi komple tel örgüyle çevrili. Sürgülü kapısına kadar yapılmış vaziyette. Tercih edebileceğiniz bir yatırım olur. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bizi takipte kalmayı unutmayın.